Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte deri sanatında, deri el sanatlarında kullanılan Fransız delgi denilen derinin üzerine dikiş yapmak, dikiş deliklerini açmak için kullanılan delginin tasarımını yapacağız. Yeni bir part açıyorum. Kendi şablonumdan partımı açtım. Ardından üst düzlemimi seçip bir sketch açıyorum. Ve burada kaba olarak delgimin şeklini çizmeye çalışıyorum. Şöyle. Delgimin toplam boyu yaklaşık olarak 12 santim civarında olacak. Fransız delgi orijinalde 3.85, 3.35 falan diye adımları adlandırılıyor ama ben 4 milim, 3 milim ya da 3,5 milim bu aralıklarda yapmak istiyorum. Şu an yaptığımı 4 milim olarak, adımlarını 4 milim olarak yapmak istediğim için 10 dişli yapacağım. 40 yaptım. Arka tarafını 13 milim olarak yapmak istiyorum. Şurası 30 milimetre olsun. Ardından şuraları siliyorum. Buralara ben radyüs yapmak istiyorum. Şuralarım 95 derece olacak. Şu iki kenar ucumu hizalı yapmak istiyorum. Allah Allah, kontrol tuşum çalışmadı nedense. Tamamdır. Ardından şöyle bir eksen çizgisi çizeyim. Şunu da burayla ortaladım. Buraya bir radyüs ekliyorum. Daha sonra bu radyüsümle çizgimi teğet yapıyorum. Yine aynı şekilde burayı da. Burayı 120 milim ayarlayalım. Burayı 60 milim ayarladık. Şurayı çizgimi seçtim. Daha sonra bunu seçtim. Ortala dedik. Ve şu çizgimle de bu çizgimi eşitledikten sonra tam tanımlı hale gelmiş oldu. Ardından kalınlık verelim. Tamamdır. Sonrasında buraya diş profillerimi oluşturacağım. Yeni bir sketch açıyorum.
Burası 1.5 mm olsun. Burası 4 mm olsun. 2 milim olarak konumlandırdım. Derinliğim 13 mm. Evet. Bu şekilde ayarladık. Ardından bu dişlerimin profilini 45 derece eğimli açmak istiyorum. O yüzden buraya yeni bir sketch açıyorum. Ve diş profilimi açısını, kılavuz açımı vereceğim buraya. Allah izin verirse bayramdan sonra bundan üretmeyi planlıyorum. Eğer isteyen olursa onlar için de üretebiliriz. Allah izin verirse, bir aksilik olmazsa. Yurt dışından geliyor bunlar. Türkiye'de bildiğim kadarıyla üretimi yok. Basit de bir ürün. Ama maalesef yerli üretim olmayınca, bir de araya komisyoncular vesaireler girince oldukça pahalıya geliyor. Bu 10 dişli olacak. Açtık dişimizi. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 9 diş olmuş. Şunu biraz kaydırdık mı? Böyle bir profil ortaya çıktı. Ardından şu kalınlık çok fazla uçtaki. Ardından ben burayı biraz incelteceğim. Ucumun kalınlığı 0.9, 0.9, 1.8 milim olsun istiyorum. Burası da yaklaşık 35 milimetreye kadar gelsin istiyorum. Dış ölçüler önemli değil benim için. Keseceğim için. Bunu buradan kesiyoruz. Her iki taraftan sonuna kadar diyoruz. Bu şekilde kestik.
Şunu gizleyelim. Ardından şu komutumuzla şu parçayı ve şu parçayı yok et dedik. Evet. Onlu Fransız tipi delgimiz tasarımı hazır. Arzu eden olursa köşeleri üretimden sonra pahta kırabilir. Bu şekilde diğer delgilerimizin de tasarımını yaptıktan sonra bayramdan sonraki hafta inşallah üretime geçeceğiz. Eğer isteyen olursa Instagram hesabımızdan, YouTube hesabımızdan talepte bulunabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Lütfen abone olmayı unutmayın.